90'a aldık, 76'ya sattık. Nasıl çok para kazandık? Bunu herkes merak etmiş. O zaman anlatalım. Şu an bir bayimin ofisindeyim. Nasıl oluyor görmek istedi dedim. Anlatalım. Nasıl olacak gör çekimlerem. O yüzden arkadaşın ofisinden şu anda çekim yapıyoruz. Bayimizin. Şimdi size ben aslında bundan daha farklı hikayeler de anlatacağım bir sürü. Daha inanılmaz şeyler de var sizin için. Bunun sırrını söyleyeyim size. Bunun sırrı ne biliyor musunuz? Finansman maliyeti. Ürünü finanse etmenin maliyeti. Bu ne demek biliyor musunuz? Şimdi siz ürünü şöyle yapıyorsunuz. Atıyorum 20 alıyorsunuz, 50'ye satıyorsunuz, değil mi? Peki 20'ye alıp 17'ye mi satarsanız daha çok kazanırsınız, 50'ye mi satarsanız daha çok kazanırsınız? Şimdi burada devre yanıyor tabii. Niye? Finansman maliyetinin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Şimdi size daha başka bir hikaye anlatayım. 2017 senesi spotçular vardır, tamam mı? Biz onlardan çok ürün alırız spotçulardan. Genelde böyle şeydir, barter malları bize getirirler. İşte satılmayan malları alırlar, onları bize getirirler vesaire vesaire bir şeyleri getirirler. Ama bu hani böyle İstoç'ta, Tahtakale'de birçok yerde böyle toptancı hallerinde falan görürsünüz ya böyle spotçu spotçu. Onlar değil, onlar değil. Onlar spotçunun spotçunun spotçusunun spotçusu. Ondan sonra mesela bizim bir tane Adem abimiz var.
Adem kardeş, her şey için çok sağ olasın.
Eyvallah dayıoğlu. Aldık verdik, hapishane ekonomisine can verdik. Senin de yolun Fikirtepe'ye düşerse Adem abi de sıfır sıkıntı. A desen yeter.
Mardinli kıyak bir abimizdir. Ondan sonracıma mesela o getirir bana bol bol. 2017 senesinde bir ürün getirdi. Bayağı bir kalem ürün aldım ondan. Çünkü ithalattan da daha ucuza geliyor. Niye almayayım? Enayi miyim? Tabii alacağım. Yanında da benim bana uymayan, benim grubuma uymayan bir ürün getirdi ama ben alırım. Benim hiç sorunum yok. Ben mutlaka birine veririm onu. Ürünler geldi, aldık. Bende AVM'ciler var, tamam mı? İşte AVM'lere mal satıyorlar. Bunlar nedir? Atıyorum Çemişgezek'te bir milyoncu diyorsunuz yani. Milyoncu olur, züccaciyeci olur, AVM olur. Adına ne derseniz deyin. Ondan sonra Oralara da mal tedariği yaparlar. Ondan sonracıma bu tarz insanlar vardır hazırdan. Kimileri onların gelir kendi alır, kimileri de onların ayağına mal gider, onlardan alırlar. O işte çok uzun hikaye. Neyse. Öyle bir tane o da bir bayi sonuçta. Öyle bir tane bayimiz var, bir abimiz var. Geldi işte ona bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler verdik. İşte 3 kolondan, 5 kolondan, 7 kolondan, 10 kolondan, 1 kolondan uyduruyorum. Bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. Dedim ya şunları dedim satar mısın dedim. Şunlar da geldi bana dedim. Ya 4 koluydu ya 5 koluydu. Çok hatırlamıyorum. 4-5 koli falandı. Dedi ver abi dedi, ben onu okuturum dedi. Şimdi ben 4,5 almışım. 5'ten verdim ona. Aradan 3-4 ay geçti. Benim 5 liraya verdiğim ürün, bakın burayı çok iyi dinleyin ha. Benim 5 liraya verdiğim ürün bana 3-4 ay sonra 2,5 liraya geri geldi. Garip başka bir şey söyleyeyim mi size? Herkes para kazandı. Zarar eden hiç kimse yok. İyi de 5 liraya gitti. Bu arada benden çıktı 1, 2, 3, 4, 5. Geri bana geldi. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Geri bana geldi. Hiç kimse zarar etmedi. Ve bana gelene kadar 2,5 liradan geldi. Yani böyle de bir durum var. İşte buna biz finansman maliyeti diyoruz. Ve herkes o üründen para kazandı veya kafa kafaya verdi. Şimdi bu nasıl oldu? Bu arada benim ulaşabildiğim kişiler bunlar. Arada kopukluk yoksa eğer. Ben ona verdim. Malın arasında verdim. Zaten sattığım ürün değildi. İnternette satamam onu. İnternete gidecek bir ürün grubu değildi. Giyimle alakalı bir şeydi. En güzeli de o milyonculara giderdi. Giyim deyince herkesin aklına böyle tişört, gömlek öyle şeyler değil. Giyim deyince bir sürü şey var işin içinde. Ondan sonra o almış onu, bu arada benden çekle aldı, vadeli aldı yani. O almış onu hemen nakite birine mal karşılığı vermiş, mala mal almış. Bu arada herkes burada para kazandı. İşte benden alan kişi para kazandı. Ondan alan, ondan alan, ondan alan, ondan bana gelenler herkes istisnasız para kazandı. Niye? Kimi barter yapmış, kimi uzun vadeli vermiş, o parayı kullanmış vesaire vesaire ama 5 liraya çıkan mal 2,5'a bana geri geldi. Bu arada verdiğim kişiyle bana getiren kişinin alakası sıfır. Hiçbir imkansız yani. Nereden anladık? Neredeyse bütün koliler açılmamıştı. Bir de beni bilenler bilir. Ben çıkma bant kullanırım. Kiloyla bant alırım ben çıkma fabrikadan ki daha ucuz olur. Kilo yüklü alırız onları biz. Mesela şu an ben bayilerimi alıyorum bant. Şu an piyasada 15 liranın altına doğru düzgün bant yok. Adamlara 8'den 8,5'tan bant alıyoruz. Ne oluyor? Kimi yazılı, kimi yazısız, kimi renkli, kimi renksiz. Çok önemli değil. Aslan gibi bant. Ama 8 liradan 8,5 liradan bant alıyoruz.
Burada kiloyla domates alırsınız, Avrupa'yı översiniz. Avrupa'da karpuzu bile dilimle satın alıyorlar. Ekmeği dilimle satın alıyorlar. Domatesi taneyle alıyorlar.
Banttan ilk bantları görünce zaten bunlar bizim mal dedim. İçini açmadan bile.
Baktım hiç alakası yok. O kişiyle o kişinin alakası yok. Ama dediğim gibi mal bana 2,5'a geri geldi. Herkes para kazandı. Şimdi arkadaşlar finansman maliyeti nedir biliyor musunuz? Şimdi hep hesap hataları yapıyorsunuz ürünü eklerken. Bunu Türkiye'deki satıcıların %99'u yapıyor. Geçenlerde birçok kişinin mailine Hepsiburada'nın şirket içi yazışması düştü. Kimin mailine düştü biliyor musunuz? O kategoricilerin yazıştığı kişilere düştü. Yazıştığı kişilerin mailine düştü. Gördüm orada 8-10 kişi vardı. Onlardan biri de bizdik. Neden biz bunlarla, bu insanlarla yazışıyoruz? Diyoruz ki işte bak bizde bu kadar mal var. Bu hepsi için geçerli. Bakın bende bu kadar mal var. Bunu bu fiyata verelim mi? Şöyle yapalım, böyle yapalım. Hep ile bir kampanya oluşturmak için yazışıyoruz bu insanlarla. Çünkü her ne kadar telefonla konuşsak da linkler, fotoğraflar, fiyatlar vesaire her şey sonrasında maillerle devam ediyor. Orada mesela bu büyük firmaların bunu bildiğini gördüm ve rakamını söylemeyeceğim. Yüklü bir miktar ama eminim şu an bu videoyu izleyenlerin %99'u için çok büyük bir miktar olacak bir para. Ki şahsen benim için de büyük bir miktar olacak bir para için bir fatura kesmek istedi farklı bir firma. Bu arada çok kurumsal bir firma oraya. İşte bu bahsettiğim olay finansman maliyetiyle alakalı. Bu diğerlerinde de oluyor hepsinin. Bu arada hani orada marka şey yapmayalım. Ondan sonra şimdi finansman maliyetini ekleyip de satış yapan insan görmedim. Niye biliyor musunuz? Finansman maliyeti sizin maliyetinizi düşürür mü, yükseltir mi onu bilmiyorum. Ne demek? Şu demek. Şimdi ürün alıyorsunuz. 50 lira ürün aldınız. Tamam. Komisyonunu koydunuz. Tamam. Orada hata yapıyorsunuz. Onlara da geleceğiz sonra. Kargosunu koydunuz. Tamam. Karını koydunuz. Sıralamanın hiçbir anlamı yok. Onu söyleyeyim size. Ondan sonra ortaya bir fiyat çıkardınız. Hepinizin bir kar marjı var. %10'la satan var, %5'le satan var, %100'le satan var, %1500'le satan var. Arkadaşlar birazdan bir fotoğraf atacağım buraya. Allah aşkına böyle fiyatlama da olmaz. Ya özellikle bu dropshippingçiler ne yapıyorsunuz ya? 40 liraya satılan ürünü 1250 liraya satmak nedir kardeşim ya? 20 liraya satılan ürünü 700 liraya satmak, ne bileyim saçma sapan fiyatlar. Yani yapmayın Allah aşkına. Hani hep bahsediyorum ya, yani bu işi spor olsun diye girmeyin. Günah yani, size de günah, zamanınıza günah, bu işi yapan insan, pazar yerlerinde de günah. Ben anlamıyorum burada Trendyol'un hepsi buradasını, şusun busunu. Ya kardeşim ürün aynı, fotoğraf aynı, şu aynı, bu aynı. Başına marka değiştirdiğin zaman bu nedir ya? Bu kendinize gelin Allah aşkına. Yani birazdan bir fotoğraf yükleyeceğim size. Ya böyle olmaz bu iş. Ya bu mantıklı değil. Ya günde 3 tane 5 tane sipariş almak için bu işe girmeyin kardeşim. İnsanların zamanını Ya bu zamanınızın bu kadar değersiz olduğunu düşünemiyorum ama yapıyorsunuz. Ne diyeyim, diyecek bir şeyim yok. Ondan sonra neyse, şimdi finansman maliyeti şudur arkadaşlar. Sizin, herkesin anlayacağı şekilde anlatayım. Sizin o ürünü alımdan satıma kadarki süreçteki o paranın bir maliyeti var. Ya ne demek, ürünü 50'ye aldın ama acaba 50 liraya mı aldın? Ya baba benim cebimden 50 lira çıktı. Ya işte ama acaba 50 liranın zaman içerisindeki değişimi ne kadar biliyor musunuz? Kiminde eksi yazar, kiminde fazla yazar. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu şu demek. Mesela ben vadeli aldıysam ürünü bana eksi yazar. Ben aslında 50'ye değil 40 aldığımda diyebilirim. Vadenin yoğunluğuna göre. Peşin aldıysam 50'ye değil aslında 60'a aldım. Arkadaşlar bugün mesela enflasyon var. Biliyor musunuz siz? Siz bugün 50'ye alıp 100'e sattığınız bir ürünü, uyduruyorum rakamları. 50'ye alıp 100'e sattığınız bir üründen bugün size kalan, atıyorum sattığınız gün size kalan parayla alabilecekleriniz, paranın size yattığı günkü parayla alabilecekleriniz aynı değil. İşte burada finansman maliyeti ortaya giriyor. İşte hani bakıyorsunuz ya ben buna bu fiyata alıyorum, adam bunu bu fiyata satıyor, bunu şöyle yapıyor, bunu böyle yapıyor. Anlatayım size. Adam 90 alıp nasıl 67'ye 76 ürün satıyor biliyor musunuz? Söyleyeyim size. 90 alıyor, 76'ya nasıl satıyor ürünü? Hemen söyleyeyim size. Bunu yapan bahsetmiştim. Türkiye'deki en büyük bu alandaki firmalardan birisi ve geçen yıl beni aradı. Abi dedi bizim dedi ciromuz 15 milyona düştü. Bize de kapatacağız. Şimdi diyebilirsin ki 15 milyona düştüğü zaman kapanır mı? Kardeşim adamın sen yaptığı yapılanmayı biliyor musun? Adamın deposuna kaç tır girer de manevra atar biliyor musun? Kaç tane kargo var içeride biliyor musun? Kaç tane çalışan var biliyor musun? 15 milyonun ona bıraktığı kar marjına baktığın zaman onun toplam kiralı giderleri vesaire bunların hepsini saydığın zaman acaba kar ediyor mu etmiyor mu? Belki de boşa mı çalışıyor biliyor musun? Bilmiyorsun. Buradaki en büyük kusur da nerede biliyor musunuz arkadaşlar? Bu 2020 maalesef pandemi e-ticarete çok büyük zarar verdi. Evet, e-ticaret çarpı 5 çarpı 10 büyüdü, doğru. Kimisi için çarpı 25 büyüdü, bu doğru. Ama e-ticaretin verdiği zararları söyleyeyim size. Bir, herkes e-ticarete girdi. Çünkü bir sürü iş yeri kapandı. Bir sürü insan işsiz kaldı. Üzüldük onlar için. Eyvallah, buna bir lafım yok. Ama e-ticaret parladı. Arkadaşlar dünyada hiçbir kriz yok ki. <clears throat> Dünyada hiçbir kriz yok ki. Savaş olur, böyle bir pandemi olur, başka başka bir şeyler olur.
Birileri mutlaka kazanmasın. Ya birileri kazanacaktır. Savaş olur, silah satan kazanır. Pandemi olur, ilaç satan kazanır. Mutlaka birileri kazanır. Evet, 2020'de de biz kazandık. İster miydim? Keşke o paraları kazanmasaydık ama keşke insanlar ölmeseydi. Keşke bu... Allah biliyor gönlümüzü. Yani bu başka bir şey. Bir de ben hiçbir zaman pandemiye göre bir planlama yapmadım. Ben sadece sürdürülebilirliğimi devam ettim. Hemen bir kargo şirketi açtık. Bu bize farklı farklı şeylere sebep oldu. Başka şeylerin, projelerin doğmasına sebep oldu. Herkes kapalıyken, bütün tedarikçiler kapalıyken bir tek biz açıktık. Niye? Onlar sokağa çıkamıyordu. Biz stoklu çalıştığımız için, depolarımız full mal dolu olduğu için, onlar alsatçı olduğu için, çoğu yer kapalı olduğu için onların hepsi kapattı. Bizim bayilerimiz tıkır tıkır satış yaptılar. Onların bayileri bize gelmek için can attılar ama biz üyeliği kapattık vesaire vesaire. Yani krizi yönettik. Krizde kazandık doğru. Ama genel olarak e-ticaretçiler kaybettiler. Biz pandemiye göre hiçbir şey yapmadık. Depomuzu büyütmedik. Personel sayımızı büyütmedik. Araç sayımızı büyütmedik. Hiçbir şeyimizi büyütmedik. Her şey stabil gitti. Sadece koruduk. Sadece satış rakamlarımız çarpı 5 çarpı 10 oldu. Bu doğru. Ama onlar da hiçbir şey yapmadık. Zaten öyle bir durum oldu ki kargolar fulldü. Biz Aras Kargo şubesiydik. Kargoları kestik. Aktarma bize dedi ki kargoları getirmeyin kardeşim. 9 gün kargolar çuvallarla bizde bekledi ve biz bayileri WhatsApp gruplarımızdan sorduk. Kargomuzu kesin diyenin kargosunu keseriz. Zaten trendyol süreleri çok uzatmıştı. Bilenler bilir, 2 aya çıkmıştı kargo süreleri, kargolama süreleri. En sıkıntı, en az satan da bile 22 gün mü neydi öyle bir şeydi. Sonra bir daha eklendi falan filan. Neyse kesin benim kargomu diyen bayinin kargosunu kestik. Çuvallarla böyle işte biri atıyorum ayın biri, ikisi, üçü, beşi, onu diye böyle sıralayıp dizdik. Bizden aktarmaya kargo gidecekken en öndekini götürdük ki ilk kestiğimiz gitsin falan filan diye. O bizim İstoc'un önündeki kocaman alan sırayla böyle çuval, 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 çuval kargolar doluydu. Bu doğru. İş yaptık ama ne oldu? Garson adamcağız kapanmış iş yerleri hop ya işte ticaret çalışıyor. Hadi gel ticarete gir oldu. Hekimler, diş hekimleri, ya diş hekimleri çok geldi bize o dönem. Avukatlar çok geldi. Çünkü biliyorsunuz mahkemeler bir süre çalışmadı vesaire. Her avukatın da durumu çok iyi değil arkadaşlar. Ben depocu ilanı verdim. Hukuk mezunu çocuk bana şey gönderdi ve çok üzüldüm. Çocuğu çağırdım.
Konuştuk, ona bir iki projeden bahsettim. Olabilirliği yokmuş, olmadı, o da ayrı bir konu. Ondan sonra ama bunlar var. Yani hepsi çok zengin değil, emin olabilirsiniz. Ya buna benzer bir sürü insan girdi. Daha kötüsünü söyleyeyim, birçok arkadaşımız yaptı bu hatayı. Çoğu da battı. Bakın battı diyorum. Çok sattılar ve bu devrenin böyle gideceğini zannettiler. Bu işin geçici bir şey olduğunu düşünemediler. 6 bin liralık kiradan çıktı, 20 bin liralık kiraya giren oldu. Personel sayısını 3'ten 13 yapan oldu. Yeni yeni depolar tutan oldu. Olduğu yeri beğenmeyip daha büyük büyük yerlere büyük büyük bir sürü hikayeler oldu. Anlatabiliyor muyum? Oradaki satış hızını devam edeceğini düşünerek ona göre yanlış stok yapanlar oldu. Ben size bomba bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Berberler kapandı. Ben tıraş makinesi elimde ne varsa onları sattım. Bitti. Hep çevremden, esnaftan aldım. İşte doğudan istedim, bir yerlerden istedim, mal geldi. Ama hep azar azar aldım, sattım. Hani şey yapmadım böyle. Çok almadım işte 5 kol aldım, 10 kol aldım. Hep böyle böyle aldım. Fazla gitmedim. Niye? Yarın dedim berberler açılırsa patlarım. Elimdekiler patlar dedim. Ama ne oldu biliyor musunuz? Çaycılar bile, bakın <laughs> stres çarkındaki gibi, çaycılar bile tıraş makinesi getirdi. Çaycılar bile tıraş makinesi getirdi. Tak! Devlet baba berberleri bir açtı. Çoğu esnafın tıraş makinesi kargo şeyleri gemiyle getirmediler. Zaten biliyorsunuz kapalıydı gemiler, gümrükler vesaire, limanlar falan sıkıntılıydı. Hepsi uçak kargoyla getirdiler. Aldılar malı Çin'den Hong Kong'a götürdüler. Çin'den aldılar Singapur, bir sürü yere götürdüler böyle hani çıkış yok oradan diye başka yerlere götürdüler. Bir dünya masraf yaptılar. Ondan sonra o ürünleri uçak kargoyla getirdiler. Çoğununki havadaydı. Berberler açıldı ve geçen sene bir fuardaydım. Belek'te. Bu ithalatçıların bahsediyorum hep fuarları vardır. Orada fuardaydım. Bir tane stand gördüm. İsmi lazım değil. Sadece tıraş makineleri vardı. İşte alın size zarar. Alın size zarar. Yani o yüzden bu pandemideki şey, hep söylediğim şey bu doğrudur. Yani kesinlikle ama kesinlikle herkes e-ticaret pandemide büyüdü ama e-ticaretçiler çok fazla zarar gördü.